Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Açık Öğretim Lisesi'nin resmi sitesine girişte arkadaşlar geçersiz bir işlem yaptınız hatası alıyorsunuz. Bu yönde sizlerden çok fazla mesaj gelmeye başladı. Bunun kesin çözümü nedir arkadaşlar? Şimdi bundan bahsedeceğiz. Kesin olarak bunun bir çözümü var. Sayfanıza girişte arkadaşlar genelde sizler e, telefondan olsun, bilgisayardan olsun aynı yerden sisteme giriyorsunuz ve tarayıcı kaynaklı bu hatayı alıyorsunuz. Mesela biz de aynı şeyi yapıyoruz. Mesela biz de açık lise girişini buradaki kısa yollara kaydedip şuradan sisteme giriş yapıyorduk ve bu hatayı biz de alıyoruz. Sizler de genelde cep telefonundan sisteme giriş yaptığınızda aynı yerden sisteme giriyorsunuz ve bu hatayı alıyorsunuz. Geçersiz işlem hatası alıyorsunuz. Veya şu şekilde sizler sisteme giriyorsunuz. Google'a gelip açık lise girişi yazıyorsunuz. Şuraya açık lise girişi yazıyorsunuz. Açık lise girişi veya açık lise giriş yazdığınızda arkadaşlar yine aynı bu sayfaya geliyorsunuz. Direkt bu sayfaya geliyorsunuz ve buradan sisteme giriyorsunuz. Bu şekilde giriş yaparsak arkadaşlar geçersiz işlem yaptığınız hatasını alıyoruz. Mesela şöyle giriş yapmaya çalışacağız arkadaşlar. altmış dokuz yirmi yedi yazalım kodunu. Sisteme giriş dediğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi hata alıyoruz. Bunun çözümü arkadaşlar şu şekilde. Bakın buradan sisteme girmeye çalıştığınızda şuradaki yazıya dikkat edin. Güvenli değil yazıyor. Burada güvenli değil yazıyorsa arkadaşlar bu hatayı alırız. Bunun çözümü arkadaşlar öncelikle Açık Öğretim Lisesi'nin resmi sitesine gireceksiniz ve daha sonra şuradaki sisteme girişten öğrenci girişini seçip öğrenci sayfanıza o şekilde gireceksiniz. Bu şekilde sisteme giriş yaptığımızda arkadaşlar bakın artık güvenli değil diye burada yazmıyor ve kilit işareti çıkıyor ve kapalı bir kilit işareti çıkıyor. Bu şekilde sisteme giriş yapmanız gerekir arkadaşlar. Bu şekilde sisteme giriş yaparsanız herhangi bir hata almıyorsunuz. Sisteme girişinizi rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Yani öncelikle arkadaşlar Açık Öğretim Lisesi'nin resmi sitesine giriş yapın. Google'a A Ö L yazdığınızda arkadaşlar Açık Öğretim Lisesi'nin A Ö L M E B nokta gov nokta T R internet sitesine öncelikle gelin. Açık Öğretim Lisesi'nin resmi sitesine geldikten sonra arkadaşlar sisteme girişten öğrenci girişini seçerek güvenle sisteminize, sayfanıza giriş yapabilirsiniz ve sınavlarınıza da katılabilirsiniz. Bakın bu şekilde yaptığımızda arkadaşlar şurada kilit işareti çıkıyor ve kapalı bir kilit işareti çıkıyor. Bu şekilde olması gerekir. Diğer şekilde Google'dan direkt açık lise girişi yazarak giriş yapmaya çalıştığımızda bu şekilde olmuyor arkadaşlar. Güvenli değil şeklinde burada yazı yazdığını görüyorsunuz. Öncelikle Açık Öğretim Lisesi'nin resmi sitesine giriyorsunuz. Daha sonra da sisteme girişten, öğrenci girişinden öğrenci sisteminize giriş yapabilirsiniz ve güvenli girişlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun kesin çözümü budur. Aynı şekilde mobilden giriyorsanız arkadaşlar, yani cep telefonundan giriyorsanız da öncelikle Açık Öğretim Lisesi'nin resmi sitesine girin. A Ö L M E B nokta gov nokta T R internet sitesine girin. Daha sonra da sisteme giriş ve öğrenci girişi adımlarını takip ederek öğrenci sayfanıza güvenle girebilirsiniz.
Bunun nedeni arkadaşlar tarayıcı kaynaklı. Tarayıcı kaynaklı bir hata bu. Sürekli aynı yerden sisteme giriş yaptığınızda arkadaşlar şurada da gördüğünüz gibi tarayıcınızın ön belleğinde arkadaşlar eski veriler kaldığı için bu hatayı alıyorsunuz ve e, sisteme giriş yapamıyorsunuz. Tarayıcınızı değiştirirseniz veya tarayıcınızın ön belleğini temizlerseniz de bu sorundan kurtulabilirsiniz. Daha önce de bu konuda video hazırlamıştık ve bunlardan bahsetmiştik. Yani bu sorunun nedeni arkadaşlar yoğunluktan falan değil, sağda solda yoğunluktan kaynaklı bir hata şeklinde sizlere bilgi veriyorlar. Bunun nedeni arkadaşlar yoğunluk falan değil. Biraz önce bahsettiğimiz gibi sürekli aynı yerden sisteme giriş yaptığınızda eski veriler tarayıcınızda kayıtlı kalıyor ve bu şekilde hata alabiliyorsunuz. Tarayıcı kaynaklı bir hata bu arkadaşlar. Çözümü de arkadaşlar tarayıcınızı değiştirebilirsiniz veya tarayıcınızın her zaman kullandığınız tarayıcının ön belleğini temizleyebilirsiniz. Veya biraz önce bahsettiğimiz gibi Açık Öğretim Lisesi'nin resmi sitesine giriş yaptıktan sonra öğrenci girişinden sisteme giriş yapabilirsiniz. Bu sorunun kesin çözümü budur arkadaşlar.